Ha oğlum şeyden mi gelmiş? Oo, Gaşarino Rahimo. Öyle dert. Evet. Harcayalım. Artık zaten 3 hit yani biliyorsunuz ki. Hit be. Yok. Bir ara FNAF oynayacak mısın inşallah. Aa, ulan ne kadar çabuk çıktın. Oğlum ne kadar klaki. Ya Sefa Akın hoş geldin. Aleykümselam. Webmonster teşekkür ederim takip için. Tamam düşmeyeceksin anladım ya. Onu sorma abi, deminden beri ıskalıyorum ya. Ya daha doğrusu hani bir dead hard atıyor adamlar sonra düşmüyorlar yani. Dead Hard öyle bir boost veriyor ki. Damn. Ya sonra neden tanımladın derler kanka yani. Abi aşağı bakıyorum gözünü seveyim ya.
Rozort. Hadi bakalım. İlk Dead Hard'ını attı ve muhtemelen bu onun kaçışını sağlayacak. Göreceğiz. Göremiyorum ki. Şu an blink de atmak istemiyorum. Yanlış bir blink. Ya bloklayın. Yine. Nasılsın Q's? Hoş geldin. Aleykümselam. Bu kadar başka hayat kurtaran bir perk yok ya. Decisive bile böyle değil yani. Hayır yani.
Allah belasını versin ya. Ya. Hadi siktir git. Şu Dead Hard öyle bir perk oynayan güçlü katini kontrolüyor. Bitirdi. Dead Hard kaç tane adam kurtardı ya. Kör edip alacak. İkisi birlikte kaçacaktı oradan da. Tahmin ettim. Korkudan düştüm ya. Oluyor, biz alıştık artık ya. Furkan Şafak, teşekkür ederim takip için. <clears throat> Dream Chaser eventini nasıl kazanıyorduk şimdi onu hatırlamaya çalışıyorum. Özge aleykümselam, teşekkür ederim. İyi yayın. Ulan bu nasıl bir düz oynamak? Bu adamın süresi neydi bu arada, ben dikkat etmedim ama. <clears throat> Evet. Ama güzel dalga geçirmekti. Evet. 5000 saat. 5000 saatin peşindeyim. Niye olarak ilerliyor? Arkasında Freddy geliyor. Freddy bakalım burada onu yakalayabilecek mi? Hemen merdivenden çıkıp üstüne gitmesi lazım. Burada palet olur mu? Palet olmazsa güzel olur. Palet varmış. Paleti indirmemeyi tercih etti. Pencereye bir Dead Hard gelebilir ya da palete bir Dead Hard gelecektir muhtemelen. Burada Dead Hard'ı atamadı ve şeye gitmiş, çok iyi. Şeyde West iyi kasıyoruz. Tamam, Ace gözükmüyor ortada. Satış geldi galiba. Evet arkadaşlar. Freddy adama DC attırır böyle. Kimsin sen, nasılsın? Allah Allah, çok ilginç bir maç.
Quentin ölmek istiyor galiba. Bir, niye sattılar anlamadım ki. 5000 saatli adamlar. Allah Allah. Bir şey de olmamıştı daha. Freddy'yi mi sevmiyorlar acaba? Devam et. Vuruşuna basarsan. Nerede kanka o adam? Bir dakika, o adamı. Gel gel. Gel buraya. Tamam, şimdi gelebilirsin. Vuramıyorum onu. Ha? Akşama kadar işte, iftara kadar. İftardan sonra bir daha yayın gelebilir belki. Ay. Güzel, bunda da 4 kill aldık.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you.